ABD piyasaları nasıl görünüyor? Dow Jones, S&P 500 ve özellikle teknoloji ağırlıklı Nasdaq endeksinde son durum nedir? Orada işler daha mı yolunda gidiyor?
ABD piyasaları şu an için daha rahat ve olumlu olarak değerlendirdiğimiz bölge. Örneğin Dow Jones endeksi haftanın başında yaşadığı 2 günlük kısa bir düşüşün ardından tekrar yükseliş trendine kaldığı yerden devam etti. Benzer şekilde S&P 500 endeksi de 3 günlük bir geri çekilmenin ardından hızla toparladı. Hatta ilginç bir not. Bu sadece 3 günlük, aslında oldukça sınırlı sayılabilecek düşüşe sosyal medyada ve bazı finans platformlarında verilen aşırı tepkiler piyasadaki beklentilerin ne kadar yüksek olduğunu gösterdi. Yani yatırımcılar adeta hiç düşüş olmayacakmış gibi bir iyimserlik içinde. Bu da aslında bir yandan risk iştahının hala güçlü olduğunu işaret ediyor.
Özellikle Nasdaq tarafında daha önceki analizlerimizde bazı formasyonlardan bahsediyordun. O kama formasyonu vardı sanırım. Orada beklentilerin gerçekleşti mi?
Evet, Nasdaq tarafında teknik görünüm oldukça olumlu ilerliyor. Daha önceki yayınlarımızda fiyatın sıkışarak oluşturduğu bir kama formasyonundan bahsetmiştik. Hani bu bir tür üçgen formasyonudur ve genellikle kırılım yönünde sert hareketler beklenir. Biz yukarı yönlü bir kırılım ve sonrasında endeksin tekrar bu kırılan formasyon çizgisine doğru bir geri çekilme pullback yapabileceğini belirtmiştik. Tam da bu öngörü gerçekleşti.